Duruyorum ben abi, zaten bekliyorum, karpuzumu yedim.
Karpuzumu yedim, bekliyorum.
Yanına istersen Nesli damak da yiyebilirim. Antep fıstıklı çikolata.
Oh baby.
Sade bitter sevmiyorum abi. İçinde böyle Antep fıstığı olacak.
Adamdaki keyfe gel ya.
Abi şey 6 tane şarap var evde. İçtiğim yok ya.
Ayıptır söylemesi altı şarabım var.
Hay et
O da iyiymiş.
yani ama işte et olması lazım. Böyle şarabı bir şeyle içmek lazım.
Yani şimdi. Bugün çok şarap içtim zaten ya.
Sen, tabii belli zaten biralar, sigaralar, şaraplar. <laughs>
Çok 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 fazla içtim. Cidden. Yani şuursuzca içtim, öyle söyleyeyim sana. Şimdi bak bakayım benim kanala gir, canlı yayın ya da herhangi bir videomu açtığımda.
Panda TV canlı yayın deneme 35 saniye 49 saniye bastım. Şu an izliyoruz. Mu?
Deneme değil ya. Ha, Panda TV canlı yayın, doğru, evet evet.
Öyle yazmış. Canlı Panda TV canlı yayın deneme. Şu an bir kişi izliyor ben bastım. Bir kişi beğenmiş. Yuh. Ve şu an YouTube linki açık, biliyor musun Panda?
Tamam zaten ortaya açık yaptık ya, deneme yapıyoruz.
Bak.
Denk gelen izleyecek.
Ha.
Bakalım takıl ne oluyor lan bu örümcekler?
Hayır, şey yapayım. Kaliteyi, oha, kalite 720 HD direkt kendisi seçmiş.
Evet.
Ellemiyorum onu. Oley canlı yayında yazmış. 2 3 tane yorum geldi. Oha. Abi 3 canlı yayın birden izliyorum. Harikasın abi, nasılsın? Abi ne haber abi de yazmış. Hani yazımı.
Oğlum es ver, es ver, virgül kullan, boşluk, nokta virgül kullan. Sen nasıl bu kadar hızlı konuşabiliyorsun ya?
<laughs> Hızlı sokuyor.
O ne lan, bir dakika, şurada bir şey var.
Şu yazıyı otomatik önce iki kişi, biri benim Berdan yazıyor. Şu an 4 şu an 4 kişi izliyor Panda seni.
Ha, Walrus kampı. Tamam sen,
Ben de şey spiker gibi anlatıyorum. Evet, şu
evet onu diyorum. Sen sakin ol şimdi. Sen oyun takılıyor mu? Ne durumda onlara şey yap bana.
ha, ama full ekran yapayım onun için.
Full ekran yap. O yorumlara bakarız.
Evet, full ekran.
Bu arada arkadaşlar hoş geldiniz. Gördüğünüz üzere boşlukta test yapıyoruz canlı yayın için. Siz de artık biraz şanslısınız, denk gelmiş oldunuz. Tebrik ediyorum bu açıdan. Öyle tadını çıkarın. Takılıyorsa oyun yazın. Ya da herhangi bir sıkıntı problem görüyorsanız yazabilirsiniz. Valide uyuyor arkada, ziyarete geldi. O yüzden fazla bağıramıyorum. Sesim az gelebilir size.
Şey o ha Warriors kampı değil mi lan? Ha evet, olmadan önce.
Ha?
Ben bunun yanına ateş kurdum lan. <laughs> Kış olunca gitmek için.
Kış geldiğinde ne yaptın peki Walrus'larla?
Gidemedim çünkü senin save'ini indirdim internetten.
Hmm.
Kendi save'in gitti ve senin save'inden oynamak zorunda kaldım. Allah cezasını versin.
Hayır.
Don't Starve.
Kıyamam sana. Şurada ne var lan? Ah, bu mouse tekerleğim. Neyse.
Bu arada donma yok. Gözler çok güzel lan. Böyle kırpıyor açıyor falan. Selektör yapar gibi.
Ha. Hacı şimdi 1.8 upload var ya. Bu arada bak sana bakıyorum şu anda.
Bana bakıyor. <laughs> Nereye bak?
Bir, ya normalde ben Ankara'da hatırlıyor musun StarCraft sunarken 0.9 megabit upload vardı. Onunla 720 yayın yapabiliyorduk. Twitch üzerinden ya da Dailymotion üzerinden. Ama YouTube biraz daha zorluyor adamı.
Vay, yani evet.
Ama bu defa da benim upload'um 0.9'dan 1.8'e çıktı. Fiber bağlattım ya.
Ya o çok iyi olmuş abi ya.
İşte onun nimetlerinden yararlanacağız. Boşuna bağlatmadık. O ne lan?
Peki şey düşünüyor musun? StarCraft sunmayı veya şey yapmayı, canlı yayın yapmayı yapacak mısın?
Sunacağım sunacağım. Hı hı.
Bu yaz galiba oradasın. Çorlu'dasın. Yapacağım bu işi.
Evdeyiz nasıl olsa hacı, yapacak bir şey yok yani. Bunlarla uğraşacağız. Çok da çılgın Nevizade geceleri yaşayamıyoruz biliyorsun burada.
Vallahi resimler Twitter'da görüyoruz. Yani Twitter'da bir takipçin olarak.
Yakayım mı la şurayı?
Yakma lan daha dur. Ha neyse.
Sen daha görmedin. Sen birazdan göreceksin.
Ha, ben tabii görmedim. Biraz geç geliyor arkadaşlar. Şimdi ben konuşuyorum Panda'yla ama biraz geç geliyor yayın.
Uhu.
Size de bana da. Bu arada Borus kampı ateşin üstüne geldi.
Çıtır çıtır çıtır. Evet, ben de ona bir şaşırdım. Çıtır çıtır.
Şey Panda herhalde pazartesi akşamı yeniden dördüncü bölüm sezona başlayarak sunmaya başlayacak. Değil mi Panda?
İnşallah. Şimdi
Siz de birileri sorarsa, birileri bir şey yazarsa halı ne güzel lan. Sök bunu. Oğlum bu ne lan?
<laughs>
Bende çıkmıyor bu. Allah kırmak lazım biliyor musun? Bu samanların hepsini ben alırım lan. Yakma lan yakma. Oğlum ne yapıyorsun ya?
sen bir de şimdi bir dakika sonra görüyor ya, çok komik oluyor.
Abi yaktın.
Ben çünkü çok senin ne tepki vereceğini o sırada biliyorum. <laughs> Onun için yaktım daha önceden.
Allah kahretsin ya. Aa, bari şeyde topla lan. Aa içerisinde şey oldu. Et var lan. Ben bunların hepsini toplarım biliyor musun Panda? Yani hiç bunları es geçmem. Yani sen es geçiyorsun.
Biliyorum biliyorum.
Ben bunların hepsini ilk yardım için kullanıyorum Panda. Hatta ne yapıyorum biliyor musun? Kozalakları topluyorum. Ekmiyorum inadına.
Hı,
Hepsini yan yana dikiyorum bunların. Hepsini yan yana. İkinci sıra. Veriyorum ateşi. Sonra küllerini alıyorum topluyorum.
iyiymiş.
Abi ilk yardım lazım.
Senin yaptığın da ama terbiyesizlik tabii. Kozalakları sen topla topla ekeceğine yak. Ayıp ama neyse.
Abi her yer orman. Ben senin gibi yakmıyorum ama. Lütfen teessüf ederim.
Ha.
Yani senin gibi orman yakıp da eve koşturmuyorum. <laughs> Donmamak için kış vakti.
Lafımı da çakarım diyorsun gider ayak.
Yok yok, estağfurullah canım yani. Sana çakmak şimdi.
Bu arada acı senin şeylerinden anladığım kadarıyla takılmıyor. Gayet şey.
Abi çok net ya. Büyük map açıyorsun, sağa sola bakıyorsun. Adamın büyük map'teyken gözü kırpıyor, biliyor musun? O çok güzel ya. O da hareketliyor galiba.
Ozan harbi 1.8 upload var ya gerçekten. Yani HD yayın yapacak upload hızım var.
E, evet bence StarCraft zamanına göre de öyle. StarCraft yayınları veya kardeşinle falan StarCraft yapabilirsin.
Yaparız ya. Ya şöyle acı. Şimdi köpek gibi çalışıyorum ya ben. Yani eskisi gibi şey vaktim.
Ya evet, herkes bunu soruyor.
Eskiden kendi işimi yapıyordum. Kafam esti mi 4'te 5'te geliyordum. Yayın yapmaya başlıyordum falan. Şimdi öyle bir şey yok. O yüzden hani garanti veremiyorsun. Ha elimden geldiğince yapacağım tabii. O ayrı.
Yani evet, maalesef Tuna Bey, Tuna Bey diyorum.
Tuna Bey mi?
Panda Bey, <laughs> Panda Bey,
Ha Panda Bey çok mantıklı. O güzel oldu bak.
Panda Bey çalışan bir arkadaş ve serbest sektörde çalışıyor. Adamın sabah 9, akşam 6 gibi mesai saati yok.
Sabah 8 bir de.
Ha, sabah erken saatte işe gitmek zorunda, ulaşım aracına gitmesi lazım. Hacıların çocuğu.
Sen, sen anlat ben bağlamayı veriyorum.
Bundan dolayı her gün oyun oynayamıyor. <laughs> Ve çok izliyoruz. Ve canlı yayın da yapamıyor veya videosunu yapıp bunu kayıda koyamıyor. <laughs> Çok üzülüyoruz. Ve bundan dolayı çok çemkiriyorum ben kendisine.
Pepe Pepe.
Çünkü eskiden tanıdık bir insan olduğundan dolayı her dakika gecenin dördünde yayın yapıyorduk. Sabah 5'ti namaz, ezan okunuyordu sabah namazı.
Harbi ha. Sabah namazıyla yayın şey yapıyorduk, kapatıyorduk.
Biz ha, ha, evet kapatıyorduk o saati. Hadi arkadaş ezan okundu diyorduk, yatıyorduk. Öyleydi. Tabii siz lise öğrencisi, üniversite öğrencileri, işi olmayan insanlar veya vakiti olan insanlar olduğunuzdan dolayı her dakika video bekliyor olabilirsiniz, izlemek istiyor olabilirsiniz.
Ha azarla.
Bunlar şu an olamıyor. Ha, birileri Panda'ya derse 2,5 falan para verirse 2,5 iyi mi lan az mı bilmiyorum.
Olur ya oyun oynamam için veriyorlarsa kabul. Normalde tabii az da.
Ha, az normalde.
Ama oyun için kabul ederim yani sırf oyun oynayacaksam.
Ama tabii bu 2,5 dersinde yemeğini falan yolunu da verecek.
Sigorta, sigorta şart.
Sigorta ve sigorta şart yani.
Hacı şimdi geleceğimizi garantiye almak lazım bilgisayar oynayarak nereye kadar?
Nereye kadar? Özel sigorta da yaparsa bir de hani hem devlet sigortası hem özel sigorta yaparsa çok daha güzel olur.
YouTube videosu dediğin olur kabul. Hayır demem yani.
Yani, tabii bu devirde insanlar biliyorsunuz ki para olmadan yaşayamıyor. Para denilen bir şey var.
Hatta üzerinde dolar resmi falan olursa <laughs> daha güzel olur.
Ha, 2500 dolar veriyorsanız ruhumu satarım.
Dolar.
Onda sıkıntı yok. <laughs> Ne yapmamı istiyorsanız onu yaparım.
Hangi ya yetişemezsin oğlum. Herkes alet elden çalıyor. Diyor ki abi şunu oynar mısın? Abi şunun videosunu yapar mısın? Şimdi vakit yok. Ya olsa bile hadi vakit olsa 24 saat vaktin olsa ulan hepsini yapamazsın. Panda sen de bir de Steam'de bütün oyunları parayla verip aldın. Yani ne hediye ne de sağdan soldan gelen bir şey değil.
Evet.
Yani paran olması lazım bir de oyun almak için. Yani orijinal çünkü yayın yapıyorsun. Çünkü bunun sebebi de lisans anlaşması.
Evet. Aynen öyle.
Korsan oyunlar alıp bunun yayınını yapmak istemiyorsun. Çünkü lisans anlaşma oyunun başının derde girmesini istemiyorsun. Otomatik save yapıyor biliyor musun? Ve takılmadı.
Ben şimdi acı birazdan göreceksin bir çılgınlık peşindeyim.
Bilmiyorum, bir karanlığa gidiyorsun zaten. Onu görüyorum ben sadece. Şöyle map'i açtım. Yemişi al lan. Adam yemiş de. Aa, şeye gideceksin. Lan girme, gece girme lan, gece girme. Gece girme lan. Şu şeyi at. Sarı şeyi at. Sarı neydi lan bu parayla satılan şey? Sarıyı at.
Ne o? Sarı ne?
Kuru kafayı at. Kuru kafayı at. Mağaraya girmeyi düşünüyorsun. Ben seni biliyorum şimdi. Girdin hatta değil mi? <laughs> 2 3 gel.
Yok korkma yok yok.
Oradan yarası çıkacak.
Gündüz gözüyle gireceğim.
Gündüz ama zaten girsen de fark etmiyor. İçerisi karanlık.
Hacı Ozan ben giriyorum kusura bakma.
Yo, girme şimdi.
Gir, giriyorum.
Gece işte girme. Bir doğma oldu bu arada.
Giriyorum.
Girme lan. Şu yemişi al da şeyi bırak. Şu ateşin yanındaki sarı gibi tekne gibi bir şey var ya, onu bırak. Ha, ye direkt lan tabii, daha güzel. Daha güzel. Şey tavuğu da ye. Kuşum artık ne o?
Ha.
Yani tabii bir dakika geç geliyor arkadaşlar. Şu an Panda ile ben konuşuyorum ama ne yaptığını tam kestiremiyorum. İki tane kürek yok değil mi? Bir baltam var. Bir tane şey var. Tek kürek evet. Taşı bırak abi. Taşla ihtiyacı aşağıda olmayacak. Şeyi de bırak. Aletin parçalarını. O hazır taşı da bırak. Aşağıda ihtiyacın olmayacak. Aşağıda yemiş de var biliyor musun? Oğlum gece girme. Gece girme. Gece girme. Girmedin değil mi? Gir, girme. <laughs> Lan girdin değil mi? Gerçi sen. Girme lan. Abi girdin diyor. Allah kahretsin. <laughs> Gözler de oynuyor burada.
Of vallahi. <laughs> Dayanamadım boşluk vallahi dayanamadım kusura bakma. Çok tuttum kastım kendimi girmeyeyim diye de.
<laughs>
Yalnız sen de göreceksin birazdan. Düzenli bir aydınlık var. Mağaranın ilk girdiğin yer sürekli aydınlık.
Evet, ilk geldiğin yer aydınlık oluyor. Ama etraf çok dar. Mesela şeyi bilmiyorum. Mesela yukarısı çok karanlık olursa aşağısı da mı karanlık oluyor onu ben bilmiyorum. Onu daha çözemedim ben de. Hep mesela ipin olduğu yer aydınlıkmış gibi duruyor.
Bu arada uyarı geçmiş. Caves are a work in progress. Yani hala devam eden bir süreç diyor mağaralar. Hani oyun çöker, taş çıkabilir, ayı çıkabilir falan filan diyor yani özetle.
Ha, ha, geliştiriyorlar.
Fantastik. Bir dakika ya.
Şey soru sormuş ya. Bu arada ben küçülttüm yayını. Yazıları okumaya çalışıyorum.
Hı hı.
Bu karakterin özellikleri ne abi? Sen biliyor musun? Ben bilmiyorum.
Bunun şu anda yeni update gelmedi de şu andaki özelliği şey. Yani yegane özelliği bir yıldırım bunun üzerine düşerse bu aydınlanıyor. Çevresini de aydınlatıyor. Lambaya gerek kalmadan. Ama en önemli özelliği şey. Yemek bozulsa bile hani tamamen bozuldu. Yeşil, sarı, kırmızıya düştü. Böyle mundar oldu. Onda bile tam randımanla yiyor.
Ha,
Yani tam sağlık kazanıyor.
hadi canım.
Hı hı.
Midesiz yani.
E robot hacı ne bekliyorsun? Bundan bu kadar yani.
<laughs> Yani midesiz.
Hmm, yummy.
Dedi.
Şöyle güzel bir mekan arıyorum ya. Aa bu ne lan?
Abi o ne lan? Ben büyüteyim de. Bunun da map'i var.
O ne lan? Tavşan mı bu?
Ha, kuru kapı.
Vur...
Çiçeklerde yemişler var falan.
Hacı o bu değil de.
Hı, ben geç geliyorum.
Fantastik. Vuruyor mu la bu? Saldırsam ne olur buna?
Saldırma bence. Şimdi mağaradayız ya. Ha, bu arada biz denemelik videoyu çekiyoruz arkadaşlar. YouTube'un bu özelliğini kullanarak yani yayın kalitesi size nasıl geliyor, donarak geliyor mu veya görüntü kalitesine deneme yapıyoruz. Yani denemek amaçlı yapılan bir yayın. Ne kadar çok kişi izlediği zaman bununla ilgili şikayeti olur mu veya başka bir şeyler var mı diye bunu yapıyoruz. Şu an deneme, yani kesin olacak diye bir şey yok. Sadece deneme amaçlı yapıyoruz.
Ne güzel açıkladın hacı. Benden yana o zaman diyecek bir şey kalmadı. Ben zaten ağzımı oynattım sen konuşuyorsun. Havuç lan.
Bu ne lan? Neyle zıplıyor öyle? Niye zıplıyor bunlar? Sen karanlıktasın abi. Ha, öleceksin. Neyse. Sen zaten böyle action'ı çok seviyorsun. Böyle karanlığın içine girmeyi falan. İçerisine gezmeyi.
Alice harikalar diyarında.
Miner hack yapaydım diyor. Arkadaşlar şu an bilim araştırması yapmadan sadece deneme amaçlı bir yayın yapıyoruz. Yani oyun şey, eski seriden oynamıyor. Yeni bir şey açıp bunun kalitesine bakmak amaçlı.
Aa yiyecek buldum. Buna neyle girişebiliriz acaba?
Şey, Twitch'ten yaptığı yani yayını var Tuna.
Yok ya, Twitch istemiyorum. Twitch'ten zaten yapıyorum normalde. Benim şeyim var.
Yani vardı. Aha, var. Orada account'um var. Şeyin kaydım var. Oradan daha önce StarCraft sundun galiba diye hatırlıyorum.
Hı hı.
Biz yani şu an herhalde 9000 küsur abone olduğundan dolayı, yani aboneleri hepsi burada olduğundan dolayı YouTube'da bunu böyle bir hizmet verdiğinden dolayı burada yapmak istiyor anladığım kadarıyla.
Aynen öyle. Ha, bu yakıyor. Dur, şu anda fantastik şeyler denemeye başladım gene.
Evet, ben izleyemiyorum. Şu an yazılara bakıyorum, biraz küçük olduğundan dolayı fazla şey görüntü alamıyorum.
Uuu, yemesem daha iyiymiş.
Hiç donmuyor diye bir şey var.
Hah,
Gayet iyi, tam gaz diye devam diye yazan var.
aynen bak, duymak istediğim bu.
Twitch ne diyor? Twitch daha güzel diyen var. Onu açıkladık zaten. Yanındaki yanan bitki iyi ne yapsınlar? Cümle tam olmamış.
Ha, onları girişeyim evet.
Abi her karakterin yeni güçler geliyor yeni update'te. Evet, biz de onu izledik. Panda'nın Facebook'unda bir arkadaş paylaşmış. O videoyu biz de izledik. Değişik özellikler gelecek.
Yarım.
Bende ekran simsiyah neden gözükmüyor? Abi bilmiyoruz. Onu bilmiyorum yani. Senden kaynaklı olabilir.
Yenile, yenile dostum sayfayı.
Ha, yukarıdaki YouTube bar kısmında Enter'e bir daha bas YouTube'un yanına ya da F5'e basıp görüntüyü yenileyebilirsin. Yeniden akmasını sağlayabilirsin.
Acayip ortamlar.
Abi yeni update'te yeni karakter yeni yüksek tamam. 480 400, evet, sorunsuz diyorlar Panda. Panda Bey.
Panda beyefendi.
Lan bir susmadı eleman amına koyun.
Orada galiba şair sana sesleniyor.
Evet, bana seslenmiş.
Olur öyle, çok şey yapma.
Her şeyi okuyoruz abi biz de hiçbir şey okumamazlık yok.
Hacı o bu değil de.
Ha söyle.
Lan bu bir acayip ya. Yani çok güzel yapmışlar. Hani şeyleri, mağaraları.
Gece, mağaralar mı?
Mağaralar güzeldi. Bir sürekli akıl sağlığın düşüyor. Karanlıktasın ya sürekli.
Aa, ha evet. Onu işte miner hat yapacaksın büyük olasılıkla.
Aynen.
Samandan şapka bir de şey diye galiba. Parçalar var, unuttum şimdi.
O ne lan? Şş. Oha oha oha. Ne oluyor be? Lan Allah.
Nereye daldın lan?
Hacı. Hacı. Ah. Oğlum kafama taş düştü lan, depremler oldu.
Ben görmüyorum şu an. Büyüttüm onu.
Tabi bunu benim şimdi söylemem kötü oldu da dayanamadım yani, korktum çünkü. Ben çıkıyorum buradan.
Evet. Çıkışı bul.
Ay o ne biçim bir örümcek. Ay. O ne lan?
Çok değişik bu. Ya ben de gezemedim biliyor musun mağaraları da.
Bir dakika, kavga var.
Oha oha.
Evet, ekran sarsılıyor şu an bende de.
Birazdan psycho tavşan göreceksin.
Evet, ekran sarsılıyor şu an, deprem oluyormuş gibi panda. Evet, yukarıdan bir şeyler düşüyor. Evet. Uuu, kafanı düştü lan.
Hacı ben şuradan gireyim. Boşluk. Harbi korkuyorum bir dakika. Aha sıçtık. Ha, yok. Hacı buraya hazırlıksız şeysiz girmeyeceksin evet. Neyse sağ salim çıkacağız gibi.
Yayın yakıyor. Sorunsuz izliyor. 720'de hiç donmadan izliyorum abi. Sorun yok diye yazanlar var.
Oha çok iyi. O zaman tamam bu iş olur hacı.
Bir kişi yazmış galiba.
O ne lan?
Bende ses ve görüntü yok diyor.
Bu ne lan? Bir dakika boşluk. Döneceğim o konuya.
Bir saniye geleceğim ben.
Aa manyak mıdır nedir? Bunlar nereden çıktı ya? Lan yakarım ha sizi. Bak beni tahrik etmeyin, geceyi aydınlatırım. Aha buldum. Dur geliyorum ben. Dur ben geliyorum. Ay. Bir dakika sabah olsun ben göstereceğim size. Şunu yesem ne olur? İyi güzel. Makinenin tüm parçalarını topladım neredeyse ya. Bir acayip. Dur bakayım ya. Nereye gitti o pislikler? Ha. Gece çıkıyor. Kayboluyorlar. Akıl sağlığımız yerlerde sürünüyor. Yuh ne oluyor lan, tır mı geldi?
Dur ben geldim ya. Kasaya vurdum da.
Hacı bizim kafa gitti karanlıkta. Korktuk ettik tabi.
Tabii. Sen nereye çıktın şu an? Üst katta mısın? Ha, yukarıdasın. Ha, yukarı çıkınca da karanlık mıydı?
Vallahi en heyecanlı yerleri kaçırdın hacı.
Ah, ah misafir kitlesi. Korkunç karı çıkacak diyor. Beyler deprem mi oluyor diye soruyor. Monitör sallanan ev deprem oluyor. Piston aşağı kaç. Minecraft maceraları Dipsit.
Houston, Houston sıkıntı var.
Üstün sakin olun efendim.
Allah!
Sigara içmeyin. Üstün sigara içmeyin. Oksijeninizi yakmayın. Evet, yayın süper, 720 hep 720p akıyor. Akıyorum fakat bir şey söyleyeceğim. Don't Starve videolarını geç kalmışım. Abi o kadar uzun süre ki maşallah. İyi geceler demiş.
Sonunu okumadın lan. Ne demiş?
Maşallah demiş. Uzun süre ki. Ne demek? Üşeniyorum. Bu da biraz Türkçe oldu.
Tamam tamam, sıkıntı yok. O bu değil de. Müdür. Galiba bu geceki yayınımızın sonuna geliyoruz. Gerçi zaten yatacağım birazdan, işe gideceğim de.
Ha.
Galiba açlıktan öleceğim.
Ha evet, öleceksin. Bela kaliteli video çekip 300 video yapıp 9K abonesi var. Diğer kaliteli kanallar 100 video çekiyor. 10-15 abonesi abone nasıl adaletli? Yani daha çok galiba anladığım kadarıyla daha çok abonen olmasını isteyen insanlar var.
Eyvallah, Allah razı olsun. Ya acelemiz yok ya. Nasıl olsa olur.
Yani
Yani bundan 3-4 ay önce 300-400 abonemiz vardı sonuçta. Oluyor yani bir şekilde arkadaşlar. Sağ olun ama öyle düşünmeniz yeterli. Boşluk ben ölüyorum.
700 hayır, herkes ölecek bir gün. 720p cam gibi izliyorum. Donma falan yok diye yorumlar var.
Aa, bu arada benim oyun gene kasadan kasıyor. Bu kasadan değil de başka bir sebebi var bunun ya. Hani bende kasmalar oluyordu ya Müco'nun son bölümlerinde de falan.
Hı, evet.
Gene aynı durum var.
Bu şey yaptım mı hiç işlemcinin altındaki fanın altındaki o şeyi tabakayı temizledin mi hiç?
Yok, adam akıllı temizlemedim. Yarın yapayım. Şimdi gecenin bir vakti. Bak şu anda düzeldi tekrar oyun.
Tabii.
Ama o kasma oldu yani.
Ya bir
Ondan mıdır diyorsun? Çünkü makinede... Aa, olayı kes. Ölmek üzereyken bulduğum şeye bak. Neyse ha. Ondan mıdır diyorsun ya? Çünkü makinede yer bayağı var.
ya
300-400 GB yer var. Makine zaten sağlam biliyorsun.
tabii şimdi ondan olabilir yani o kasması veya işletim sistemi çok uzun süre kullandığından dolayı olabilir. Yani bir şekilde dosyalar bozulmuş olabilir. Yani üzerine silip tekrar yüklediğin programlardan olabilir. Kanıtlarından kaynaklanan program olabilir. Belki format atsan diyeceğim. Bu arada yayın dondu benim. Kapandı. Panda.
Kapandı mı?
Hı.
Hmm, tamam.
Öldün mü? Hı.
Nedenini bilmiyorum. Belki bir şey olmuştur.
Yayın yok şu an. Dondu. 23 dakika 32 saniye. Dondu.
Tam ben de ölmek üzereydim zaten.
Başkalarının internetinden dolayı sorunlar varmış. İzleyemiyormuş. 360'a düşürmüşler falan.
Hacı Skype güncellemesi yüzünden olabilir ya.
Bu arada pazar
Skype yayını engellemiş olabilir.
bu arada yayın hala devam ediyor mu bilmiyorum. Etmiyor galiba. Çünkü bazı kişiler sormuş, oyunla ilgili soru sormuş da.
Sen şey yaz. Eğer yayın kesildiyse ben de kapatıyorum zaten. Teşekkür et arkadaşlar izledikleri için. Eğer sesim geliyorsa sağ olun arkadaşlar. Testi oldu gibi. Şimdi ince ayarlar yapacağız. Bundan sonra böyle gideceğiz. Esen kalın.
Esen.